Ben bir anne olarak, bir kadın olarak çok üzülüyorum gerçekten. İşte şimdi Cumhurbaşkanı olmuş ya, onu önce terörist diye aranıyordu bütün devletlerde, Türkiye'de falan. E birdenbire duyduk ki Cumhurbaşkanı olmuş. Yani biz üzüldük, hadi dedik neyse belki bir barış olur, bir eşitlik olur, anneler öl- ağlamaz, çocuklar ölmez. Bir barış içinde tabii ki anne olarak isterim yaşasınlar. Ama sonuçta baktık ki öyle bir şey yok. Ee, çocuklar öldürülüyor, gençler öldürülüyor, saldırılıyor. O evlere görüyoruz, Instagram'larda bakıyoruz, biz insanız. Ya bir anne olarak yemin ediyorum ağlıyorum ben. Geçen gün bir genci öldürmüşler. Cansız bedenine potinlerle, silahlarla. Hem dövüyorlar, hem çiğniyorlar, hem küfür ediyorlar. Ee, yani bütün dünya buna susuyor. Yani hem anneyiz hem insanız ya. Biz insanız, nasıl dayanalım biz? E orada bir arada Kürdü, Alevisi, Sünnüsü, Arabı, şuyusu, buyusu, Türkmen hep beraber yaşıyorlardı. Güzel, iyi, hoş. Yani eşit şartlar altında olursa tamam ama böyle olursa yani çok bu bedel, e, yani böyle bir bedeller ödeniyor orada, anneler ağlıyor, çocuklar öldürülüyor. Böyle bir şey kesinlikle biz istemiyoruz Alevi olarak. Hiçbir anne ağlamasın, hiçbir çocuk ölmesin, hiçbir e, ülkede yani kan dökülmesin. Biz bundan tarafız Alevi kadını olarak da, yani herhangi bir kadın olarak da istiyorum ben. Barış içinde olursa olur ve ciğerini acıtıyor insanın. Ben televizyonu arada bir telefonu elime alıyorum, bakmak istemiyorum ya. Bir yaşlı kadın oturmuş orada, gözünün önünde çocuğunu öldürmüş ve potinle şey yapıyor, çiğniyor. Hangi anne dayanır, hangi insan dayanır buna? İster Alevi ol, ister Sünni ol, ister Ermeni ol, ne olursan ol. Hiçbir insan, hiçbir varlık buna dayanamaz. Eğer insansa. İnsan değilse de ne diyeyim ben? Kadınlar olarak örgütlenmek lazım yani. Türkiye'de her yerde kadınlar olarak ne var yani, çıksınlar sokaklara ya, ne olur yani. Bir Türkiye'de de her yerde de bütün derneklerde Alevi kadınları, Sünni kadınlar, biz anneyiz. Yani bu annelerin ağlamaması için çıkalım yani, bir şeyler söyleyelim bu. İşte hükümetlere seslenelim, devletlere seslenelim. Bu kadar suskunluk olur mu? Günah değil mi bu insanlara? Bunlar insan ya. Bunlar cansız bir şey değil, insan. Uluslararası kamuoyuna da sesleniyorum. Yani onlar da birer insandır. Onların da yüreğinde birer kalp var. Eğer bir vicdan varsa onlar da bunlara bir ses çıkarırlar yani. Bu bilmiyorum, ben anlamıyorum niye susmuşlar. İnsanlar ölüyor orada, çoluk çocuk ölüyor, anneler ölüyor. Nasıl bu kamuoyu, dünya basını nasıl susuyor? Nasıl bu İngiltere'sidir, şurasıdır, burasıdır? Nasıl bir, ben hayret ediyorum yani, nasıl bir suskunluk bu?
Acaba herhangi bir ülkede, Almanya'da olsun, İngiltere'de olsun, Amerika'da, kendi ülkelerinde böyle bir şey olsun, böyle bir soykırımı olsun, acaba ne yaparlar? Onu çok merak ediyorum. Böyle susarlar mıydı acaba gene?
Ben Dersimli bir Alevi kadınıyım ve bir anneyim. Torunlarım var. Suriye'deki olayları düşündüğüm zaman orada zulüm gören çocukların torunlarım olduğunu hissediyorum. Orada zulüm gören kadınları gördükçe bana yapılmış hissediyorum. Tüm kadınlara yapılmış hissediyorum. Sadece ben böyle değilim. Bu duyguları yaşayan milyonlar var. Bu duygularla uyuyamayan milyonlar var bu ülkede. Evet, sessiziz. Bu da bizim en büyük kabahatimiz. Biz kadınların da en büyük kabahati. Bırakmalıyız işi, gücü, her ne varsa elimizde, her ne geliyorsa elimizde onu yapmalıyız. Çünkü yavrusunu gözünün önünde öldüren bir annenin acısı tam, biz tahmin edemeyiz tabii yani. Çünkü biz rahat, konforlu hayatlarımızda bazen protestolarla falan kendimizi rahatlatıyoruz. Ama işin aslı o değil. İşin aslı orada bir katliam, orada bir zulüm ve bir Alevi soykırımı var. Başka hiçbir nedeni yok. Herkes kendi alanında bir kitle oluşturmuş ve Suriye'yi görmüyor kimsenin gözleri. Ama ben şundan eminim ki Türkiye bunu dert etmedi. Evet, biz halk olarak ediyoruz. Sistemin üstündekiler etmedi. Partiler etmedi. Büyüklerimiz etmedi. Çünkü hiçbir şey yapılmıyor. Eğer yapılıyor olsaydı hala katliamlar devam etmezdi. Hala kadınlara tecavüz edilmezdi. Hala o kız çocuğu bebekleri ayaklarının altında ezilmiş olmazdı. Konuşacak çok şey var ama yüreğim artık kaldırmıyor. Ama biz kadınlar istersek dünyayı değiştirebiliriz. Bu bizim yüreğimizde var. Bu bizim cesaretimizde de var. Yani biz erkeklerden çok daha cesuruz. Ama bir o kadar bizi sindirmişler, biz o kadar bizi mutfaklarımıza tıkamışlar ki hala kendimizi bile keşfedememişken dünyayı nasıl keşfedeceğiz? Çıkmalıyız. Mutfaklarımızdan çıkmalıyız. Bırakmalıyız bazı alışkanlıklarımızı. Çünkü dünyada çocuklar öldürülüyor. Tecavüze uğrayan çocuklar, kadınlar, kafası ezilen gencecik delikanlılar. Benim kadar eminim ki toplumda binlerce, milyonlarca insan aynı sahneleri izlemiştir. Ve biliyorum ki onlar da uykusuz geceler geçiriyordur. Ama bu yetmiyor bize. Uykusuz kalmamız hiçbir şeye dert çare olmuyor.
Elimizden geleni yapmalıyız. Şahsen ben kendim için de söylüyorum. Evet üzülüyorum, yıpranıyorum, uyuyamıyorum ama bir şey yapmıyorum. Bir şey yapmam için de önümde bir önderin olması lazım. Önümüzde bizi gerçekten dinleyen, bizim acımızı hisseden, Suriye'yi hisseden önderlerin olması gerekiyor. İşte biz onlara seslenmeliyiz. Biz hükümete falan seslenmeyelim. Çünkü bunun bir tarafı da o. Biz kendi içimizde yapabileceğimiz şeyleri yapabilmeliyiz. Bunun için de önümüzde yürüyebilecek insanlara ihtiyacımız var. Kitleler böyle oluşur. Elimizden geleni, yüreğimizden geleni lütfen yapalım. Bunu siyasi partilerden de talep edelim. Güya yanımızda olan siyasi partilerden bunu talep edelim. Sadece bize oy geldiği, oy zamanı geldiğinde hatırlamasınlar. Bunları biz dayatmalıyız üstümüzdeki insanlara. Ama biz kadınlar istersek dünyayı değiştirebiliriz. Buna inanıyorum. Herkes için daha güzel günler, aydınlık günler diliyorum.